In this moment, I want to stay and be here forever.
Geçen aylarda kovid atlatan Yeşilçam'ın efsane aktörü Şener Şen, menajeri Çağla Yozgatlı'yla Etiler'de bir pastaneden çıkarken magazin hattı kamerasına takıldı.
Merhabalar Şener Bey, nasılsınız?
Efendim nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
İyi gördük sizi. Efendim düzeldiniz.
Düzeldim.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
İyi iyi, atlattım.
79 yaşındaki usta aktör koronavirüsü atlatmak için günlerce Nişantaşı'nda özel bir hastanede tedavi görmüştü.
Herhangi bir zorluğu hani oluyor mu? Devam eden bir semptomu var mı?
Yok yok, düzeldim.
Güzel.
Teşekkürler.
Şener Şen'e Adana'da doğduğu evin bakımsızlık yüzünden yıkılma tehlikesi altında olduğu hatırlatıldı.
Geçtiğimiz günlerde haberler çıktı. Adana'da 1941'de doğduğunuz ev diye ahşap bir ev.
Ev yıkılıyormuş.
Doğru mu bu haberler?
Hani bununla ilgili bir
Ya bu benim doğduğum yer değil. Bir ara kirada oturduğumuz yer. Bizim değil ya.
Soy isimleri Şen diye geçiyormuş.
Evet.
Teşekkür ederim.
hani orayı
Sağ olun.
Tamam.
almayı falan düşünüyor musunuz efendim? Hani hatırası olur. Hani çocukluk hatıranız.
O nereden çıktı? Senin de aklına geldi.
<laughs> Yok hani soruları söyleyeyim.
Yok canım. Hoşça kal.
Efendim
Son olarak yakın dostu Yavuz Turgul'un yönettiği Yol Ayrımı filminde oynayan usta aktöre yeni projesi soruldu.
Eğer yeniden başlayabilseydim yaşamaya, ikincisinde daha çok hata yapardım. Kusursuz olmaya çalışmaz, sırt üstü yatardım.
yeni bir film projesi var mı? Hani bir şey düşünüyor musunuz yapmayı?
Hiçbir şey yok.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Şener Şen, koronaya karşı nasıl tedbirler alıyorsunuz sorusuna esprili bir yanıt verdi.
Ya sizin işiniz de zor ya.
Efendim hanımefendi kızınız mıydı?
Sağ olun. Geriye kaça kaça. Bu benim şeyim, asistanım.
Asistanınız.
Ortak asistanlarım var. Gülden Hanım, Çağla Hanım. Bu da ikisi ortak.
Efendim biz de korumaya çalışıyoruz işte. Siz hani ikinci kez böyle korkuyor musunuz? Hani ne gibi tedbirler aldınız yakalanmamak için?
Nereye tedbir?
Koronaya yakalanmamak için tekrar. Öyle bir tedbiriniz falan.
Onu bilmiyoruz ki. Dikkat ediyoruz ama işte size karşı alamadık.
<laughs> Efendim peki bu süreçte arayanlar oldu mu yakın dostlarınızdan? Hani bir...
Ya şimdi bunlar magazinsel sorular.
Yok efendim hani sizi görmüşken soralım. Her zaman göremiyoruz Şener Bey.
Görünce sorarsın bir daha.
<laughs> Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun.
I'm not gonna cry, won't give you what you want, 'cause I look way too good tonight.
Ünlü oyuncu daha sonra bir otomobil galerisine uğradı.
Got me in love again. You got me in love again.